Bu cümledeki numaralanmış sözcüklerin yapısı ile ilgili olarak hangisi söylenemez? Birinci sözcük isimden isim türetme eki almıştır. Küreden küresel olmuş arkadaşlar. İsim soylu bir sözcük yeni bir ek alarak isme dönüşmüş. Doğru. İkinci sözcük sıfat fiil eki almıştır. Anası mezar dikecekmiş eklerinden birini alması gerekiyor. Bunun an en eki olduğunu görüyorum. Yine cümle sözcük sıfat fiil doğru. Üçüncü sözcük iyelik eki almıştır. Ya ı, i, s, si tamlanan eki ya da herhangi bir varlığın alt şahıstan kime ait olduğunu gösteren bir eke iyelik eki diyorduk arkadaşlar. Ülkemiz demiş burada. Birinci çoğul şahısa ait iyelik ekini görüyorum, doğru. Dördüncü sözcük yapım eki almamıştır. Ege bölgesinde diyor arkadaşlar. Bölmek bir fiil, bölmekten bölge, fiilden isim yapım eki aldığını görüyoruz arkadaşlar ama şıkta yapım eki almamıştır diyor. on birinci sorumuzun doğru cevabı Denizli geliyor sevgili arkadaşlar.